Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benimle bir gün geçireceksiniz. Evet, bugün benimle her şey markete gideceğiz. Ondan sonra alışverişe gideceğiz. Oho, gezeceğiz, tozacağız, her şeyi yapacağız. O zaman biz videomuza geçelim. Şimdi öncelikle sabah uyandım güzelce. Şimdi önce gidelim bir üstümüzü giyinelim. Üstümüz böyle kaldı. Ya da önce gelin bir banyoya gidelim. Şöyle. Önce bir gidelim. Bir banyo olalım biz en iyisi. Şimdi geri gidiyoruz. Çünkü bornozumu ve havlumu alıyoruz. Bunları aldıktan sonra elimi alabilirsem <laughs> elimi alıyorum ve gidiyorum. Sonra giyeceğim bir kıyafet seçelim. Şunu giyelim. Şöyle yatağa koyalım. Başka ne alayım yanıma sonra? Şu bir şeyler bir şeyler takarım işte. Neyse hadi gelin. Şimdi öncelikle banyoya gireceğiz. Banyodan önce bir havlumuzu şuraya koyalım. Önce bir bornomuzu. Ya da önce bir havluyu giyelim. Ay arkadaşlar bu nereden geldi? He. Arkadaşlar bu öylesine gelmiş. Ben bunu şeyin üstünde unutmuşum. İçinde kalmış. İşte yani hiç de fark edilmiyor. Hiç anlamadım yani. Neyse boşver. Şimdi bunu koyalım. Biz bunu önce bir şuraya koyalım o mektubu. Bunu gidelim. Asalım. Hiç yıkayasım yok var ya. Asalım o yüzden. Şimdi arkadaşlar ben banyoya gireyim. Şöyle. Önce güzel bir saçlarımızı yıkayalım. Ben hemen banyo yapıp geliyorum. Oh be, bitti sonunda. Şimdi gidelim önce bir yüzümüzü kurutalım. Her yerimizi güzelce kurutalım. Şöyle ha. Okey. Şimdi gelin. Böyle yürüdüğüme bakmayın. Çok iyi oluyor. Koyalım, asalım bir güzel. Şimdi güzelce bir önce saçımızı tarayalım. Ya ben çok fazla bakım eşyası kullanmıyorum. Öyle bir krem, bir fıs fıs. Bir de kremi buna sıkıp ellerimi, yüzümü falan yapıyorum. Ellerimi değil de yüzümü falan. Bir de normal şey el sabunu var yani. Çok fazla bir şey kullanmıyorum. Önce güzel bir krem alalım biz. Şimdi önce buna koyuyoruz. Bu el kremi aslında ama olsun. Ben bunu bazı farklı kremlerde yapıyorum. Bunu hemen elimize güzelce bir sürelim.
Ben çünkü farklı yani yüz kreminde genellikle bunu kullanırım. Onun dışında kullanmam. Şimdi güzelce bir sprey. Önce bir saçımızı tarayalım güzelce. Hop. Okey. Şimdi güzelce bir de fıs fıs çıkalım. Çıkalım ne ya? Fıs fıs sıkalım. Heh, oldu. Şimdi güzelce ellerimizi sabunlayalım. Oh be, yumuşacık oldu. Kremin etkisi de bu. Zaten. Şimdi gelin gidelim. Sonra daha yemek yiyeceğiz. Acıktım. Bunu dışarı çıkarken giyeyim. Şimdi rahat bir şeyler giyinelim. Şöyle şunu giyinelim. Güzelce rahat rahat. Telefon nerede? Telefonu bulamıyorum şu an ama olsun. Sonra alırız. Şimdi açıktık bakalım evde neler var. Önce bir çekmece açalım. Hiçbir şey. Beslenme kabı, bir de bardak var buralarda. Hiçbir şey. Kapatalım şunu. Hiçbir şey. Yani dediğim gibi markete mutlaka gideriz. Bakalım başka ne var? En azından bir sandviç bulmayı başardık. Ay bu da buz gibi olmuş. Neyse ısıtak biraz bari. Boşuna ekmek kızartma makinesi almadık da. Heh. Pişsin şöyle güzelce. Güzelce pişsin. Şöyle. Hı. Evet, hazır. Okey, şimdi yiyelim. Arkadaşlar mendil benim çok hoşuma gitti. Aşırı tatlı bir mendil. İçinde 4 tane sığıyor. Hatta gelin sayalım. Melek'te çareler tükenmez. Ay, yok. 5 tane varmış. Bir gıdım fazla. Yani şey yapmışım. Ah saymışım. Neyse yiyelim biz. Ha. Heh, neyse. Şimdi güzel güzel yiyelim. Gerçekten güzel. Çok seviyorum ben böyle sandviçleri. Neyse. Okey. Şimdi gelin ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Çok sıkıldım. Dışarı mı çıksak diyorum. Biraz evde ben bir içecek alayım. Ya da yok ya. Gelin bir dışarı çıkalım biz bir güzel. Kaykay daha kaykay süreceğiz. Oho. Kaykay videomu başka videoda yapacağım. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Onlar bir uzun. Yani o da çok uzun olur. Ana benim kartımın burada ne işi var? En son alışveriş yapmıştım. Burada kalmış.
İçine koyuyoruz. Mor kart. Okey, şimdi dışarı çıkacağımız için ben şunu bir güzel giyeyim. Sonra da bunlar. Burada pijamalar var. Burada daha çok dışarı çıkacağım zamanlar. Mesela şunu da mesela kaykay sürmeye giderken giyerim. Burada daha çok mesela bu turistik resmen bildiğin biliyor musunuz daha benim oho ben daha yurt dışına da çıkacağım. Çok güzel olacak. Burada buraya sığmadığı için buraya bunu koydum. Çoğu yer zaten normal banyoya girerken çıktıktan sonra havlu falan fistan işte. Ev tanıtımı şimdiden yapalım bence. İşte daha detaylı video istiyorsanız hemen kanalıma girip videolardan izleyebilirsiniz. Ama daha yüklemedim. Yükleyince izlersiniz. Hemen bu videodan sonra onu çekerim. Şimdi buradan gördüğünüz gibi hemen hızlı hızlı geçeceğim. Şöyle güzel güzel gitarımız var. Gitar çalmayı öğrendim. Gördüğünüz gibi gitar çalmayı öğrendim. Çok güzel bir şey gitar. Severim de. Neyse burada bir tane şey var. Ah çenem. Çeneme yanlışlıkla vurdum. Neyse. Şimdi burada bir tane böyle ne desem klima var. Heh. Kitaplar var. Ders çalışacağım daha. Burada kıyafetlerim var. Burası odam. İşte giysi odası. Ama ben buraya sığmadığı için odama yani başka raflara koymak istemedim. Biraz sade olsun istedim. O yüzden şunları falan koyamadım. Burayı buraya koydum. Bunlar işte falan fistan işte. Sonra burada şeyler var. Mutfak. Çekmeceler. Şunlar boş. Şunlar da işte bunda gördüğünüz gibi içecekler. Bunda da beslenme kabı ve bardağım var. Dolabımız gördüğünüz gibi her şey boş. Sadece bir tane sandviç var. Kapatalım. Ekmek kızartma makinesi, mendiller, tablolar. Bir sürü tablo koydum. Çok seviyorum tabloları. Işık koydum bir tane. Güzel. Ondan sonra böyle bir televizyonumuz var. Burada oturaklarımız var. Orada da küçük bir tane çiçeğimiz var. Burada güzel bir oturaklarımız var. Burada misafir işte arkadaşım gelince özellikle kankam diyeyim. Gelince burada güzel güzel oturuyoruz. Sohbet ediyoruz falan filan. Burada da banyo yani. Burada temizlik aletlerimiz var. Dışarısı da böyle göstereyim. Çık çık çık. Gördüğünüz gibi dışarısı da böyle. Kamera var. Gördüğünüz gibi şu an bizi algılıyor. Neyse burada bir tane şey var. Buna basmayalım. Buna basınca zaten bir şey olmuyor ama olsun. Yine de basınca kırıyorlar bunu. Neyse.
Kekoların mahallesinde yaşadığımız için kırıyorlar bunu genellikle. Neyse boş verin siz. Şimdi dışarı çıkacağız. Dışarı çıkacağımız için öncelikle gerekli olan malzemeleri alıyoruz. Bir çanta. 2 tabii ki de cüzdan. Çünkü alışverişe çıkacağız. 3 olmazsa olmazım. Telefonum, ama telefonum nerede? Kulaklığım nerede? Şimdi arkadaşlar ben hızlıca bir arayıp geliyorum. Arkadaşlar telefonumu buldum ama kulaklığımı bulamadım. Neyse. Kulaklığımı da artık başka zamana. Şimdi başka ne almalıyız? Bir bakayım şöyle. <laughs> Tabii ya. Ne unuttuk biz? Tabii ki de içecek. Olmazsa olmaz. Evet, artık alışverişimize çıkabiliriz. Tabii ya. En önemli şeyi unuttuk. Anahtar. Şöyle açalım bir. Çık çık çık. Tamam. Anahtarı unuttuk tabii. Anahtarsız evden mi çıkılır be? Neyse. Arkadaşlar video çok uzasın istemiyorum. Part 2'sini hemen kanalımdan izleyebilirsiniz. Birkaç dakika sonra gelmiş olur. Birkaç demeyeyim de. Bir 15 dakika sonra gelmiş olur. Hadi öpüyorum buradan. Şimdi part 2 için toplam 15 dakika bekliyorsunuz ve hemen part 2 geliyor. 15 dakikanın dışına da çıkmış olabilir. Çünkü bazen yemek yemek o falan oluyor. O zamanlar geç kalıyorum video çekmeye. Zaten çok acıktım. Yani ne yedim ki? O yüzden direkt yemek de yiyebilirim dışarıda. O yüzden arkadaşlar biraz uzun da sürebilir. O zaman hadi öptüm. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.